Başla savaşa. Savaş başlasın. Aa! At bomba. Şimdi saldırı zamanı. Ya senin bir tane askerin var, hepsini gebertecek benim. Ya senin askerin uçuyor, nasıl oluyor ya? Benim askerim uçamıyor. Ya bir bomba. Asıl savaş uçağımı şimdi devre sokuyorum. Ya sen nasıl asker, asker uçar mı? Anam kaybettim. Kaybettim, yenildim, hiç askerim kalmamış.